Merhaba Tuna Işık izleyicileri, herkese bol şans şimdiden. Bugün Elazığ programında toplam dört koşu paylaşacağım. İkisi maiden, ikisi de normal Arap yarışı olarak. Bugün için zararımı çıkaracağımı düşünüyorum. Onun için siz, sizlerin de oynamasını tavsiye ediyorum. Günün ilk koşusunda dört numara Mayjura, altı numara Arap Sultanı ve yedi numara Carlotta. Bu üç arası, bu üç at arasında sıralı ikili biter diyorum. Ben de bu şekilde oynayacağım. Sizlerin de bu şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Günün ikinci koşusunda üç numara Büyük Poyraz kazanır. Benim bankom. İkili için beş numara Havalı Amber'i öneriyorum. Sıralı ikili oynamak isterseniz ya da normal ikili oynamak isterseniz. Yalnız dediğim gibi koşu bir, dört, altı, yedi. Arkası üç numara Büyük Poyraz çifte de oynayacağım. Günün yedinci koşusu. Bu yarışı normal şartla bir numara Cesur Paşa kaslanır. Rakibi beş numara Manatee Fly. Ben bu yarışa sıralı ikili basacağım. bir beş bir de ayrıyeten normal ikili basacağım. Sizlere de önereceğim oyun budur. Günün kapanış koşusu sekizinci koşuda bombadan bir at tutuyorum. on bir numara Hızlı Turbo. Geçen yarışı da ben bu atı sizlere vermiştim. Bugün için hazırlıklı adayı ben kazanacak olarak düşünüyorum. Birbirleriyle koşan atlar arasında bu at bir yarış gördü. Bir yarış koştu. Rakibine bakıyorum, bulamıyorum. Ben bu atla oyun oynayacağım. Sizler de oynamanızı tavsiye ediyorum. Herkese bol şans şimdiden.